Merhaba arkadaşlar, sizler için mükemmel bir oyun buldum. iki bin on yılına gidiyoruz. Magnus Carlsen henüz yirmi yaşında. Beyaz taşlarda Magnus Carlsen iki bin sekiz yüz on üç reytingde, siyah taşlarda Yue Wang iki bin yedi yüz elli iki reytingde. Carlsen oyuna E dört hamlesiyle başlamış. E beş, F dört, şah gambiti. Şah gambiti nasıl oynanır görmek isterseniz dikkatli izleyin. Arkadaşlar, bu konumda ilk hamle E çarpı F dörttür. Yue Wang D beş hamlesiyle oyuna devam etmiş, aktif oynamak istiyor. Bir hamlede filin yolunu ve vezirin önünü açtı. E çarpı D beş hamlesine E çarpı F dört. At F üç, at F altı. Bu konumda ilk tavsiye edilen hamle C dört hamlesi ile piyonu savunmaktır. Ancak Magnus Carlsen aktif oynamak istiyor. Fil C dört. At çarpı D beşe kısa rok. Fil E yedi, aksi takdirde fil C beş gibi hamleler D dört sürüşüyle yanıtlanır. Yani Wang tempolu bir şekilde gelişemez. Fil E yedi hamlesine fil çarpı D beş. Arkadaşlar, Magnus Carlsen'den ciddi bir karar. Bu hamleyi neden yaptı? Henüz yedinci hamledeyiz. Fil çiftinden vazgeçiyor. Tabii ki gelişim üstünlüğü için. Vezir çarpı D beşe tempo ile at C üç, vezir D sekize D dört. Yue Wang veziriyle iki defa oynadı. Magnus Carlsen buna karşılık iki taşını geliştirdi. Kısa rok. Fil çarpı F dört. Fil F beş zayıf C iki piyonuna bir baskı. Vezir E iki. Fil D altı. Yue Wang E yedideki kötü filiyle Carlsen'in F dörtteki muazzam filini değişmek istiyor. Elbette bu reddedilemez. Aksi takdirde D altıdaki fil mükemmel bir konumda kalır. Fil çarpı D altı, vezir çarpı D altı hamlesine Carlsen'den yine çok güzel bir hamle. C iki piyonu zayıf demiştik. Carlsen bu sorunu mükemmel bir şekilde çözüyor. At B beş, vezir D sekiz, C dört. Mükemmel. A altı. Bu at zaten B beş kalesindeki işini tamamladı. At C üç, at D yedi. At C altıdan çıkmak istemez. D beş gibi yine tempolu hamlelerle karşılanır. Kale A D bir hamlesinden sonra fil G altı. F beşteki fil elbette F birdeki kalenin dikeyindeydi. Yani sallantıdaydı. Filini çok daha sağlam bir kaleye çekti. Vezir F iki. Arkadaşlar, bu hamle mükemmel bir hamle. Stockfish on dördün ilk hamlesi. Vezir hem kale E sekiz gibi tempolu hamlelerden kaçtı, hem merkeze bir destek sağladı, hem de duruma göre şah kanadına aktarılabilir. Kale E sekiz. H üç. G dört karesinin kontrolü ve şaha bir hava deliği. Kale C sekiz, kale F E bir.
Kale çarpı E bir, kale çarpı E bir hamlesinin ardından bu konumda neden E hattını veriyor? Bu yapılmalı. Çünkü vezir görmüş olduğunuz gibi F altı karesinden başka bir kareye çıkamıyor. Eğer bekleme hamlesi yaparsa diyelim, uyduruyorum şu anda H altı gibi bir hamleyle kale çarpı E sekiz, vezir çarpı E sekiz, kale E birden sonra vezir ya F sekize ya D sekize tekrardan gelecek. Hiç buna fırsat vermeden kale çarpı E bir, kale çarpı E bir, C altı. Güzel bir hamle. Çünkü vezir dediğimiz gibi F altı karesinden veya F sekiz karesinden başka bir kareye gidemiyor şu anda. Veziri B altıya ya da A beşten oyuna girmek istiyor. D beş. Mükemmel. Konuma baktığımızda arkadaşlar Magnus Carlsen'in vezir kanadında dörde üçlük bir üstünlüğü var. Yue Wang'in ise şah kanadında üçe ikilik bir üstünlüğü var. Yue Wang vezirlere değişmeden oyun sonuna girmeden üçe ikilik üstünlüğünü harekete geçiremez. Ancak bu durum Carlsen için geçerli değil. At F altı. Ne demiştik? F altı karesi atın yeri. Şimdi alacaksan al diyor. D beş piyonunu isteyerek geldi. Vezir D dört. Mükemmel. C beş oynarsan tempo ile vezirimi tehdit edebilirsin. Ama D beşte korunur bir geçer bırakırsın. C çarpı D beş. Hepimiz C çarpı D beş hamlesiyle oyuna devam ederiz. Tamam, güzel bir hamle ama D beş piyonu ayrık kaldı. Tahtada çok fazla taş var. Arkadaşlar Magnus Carlsen C çarpı D beş hamlesine at çarpı D beş hamlesiyle yanıt vermiş. Bir taşı daha kesmek istiyor. Eğer kesmezse yine vezir kanadında muazzam bir şekilde üçe ikilik birbirini koruyan piyonlarla kalacak. At çarpı D beş, C çarpı D beş hamlesinin ardından vezir D altı ile Yue Wang blokeyi koymuş. Elbette Magnus Carlsen bu şekilde bekleyemez. Burada hangi taşınızı oynarsınız diye sorsak elbette birçoğunuz at diye cevap verirsiniz. At E beş. Kale E sekiz at açmaza alındı. E birdeki kale boşta, kale E üç. Mükemmel. Carlsen yavaş yavaş konumu işliyor. Kale D sekiz, at C dört. Arkadaşlar neden B beş hamlesiyle C dört karesi tutulmalı? Bu sefer de C altı karesi oldukça zayıflardı. Tabii ki alınması bir hamlede mata yol açar. Vezir F altı, gel vezirleri değişelim. Kale E beş. Hem piyona bir destek hem de vezir değişimini engelledi. Veziri mükemmel kalesinden oynatmak istemiyor. H altı. Bir hava deliği. Biraz önce acısını çekmişti. At C dört hamlesiyle. D altı. Atın da yardımıyla. Yue Wang fil F beş hamlesiyle oyuna devam edince Carlsen'den muhteşem hesap. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Bu hamleyi bulursanız gerçekten tebrik ediyorum.
Magnus Carlsen burada at B altı oynayarak D altı piyonundan vazgeçmiş. Bakalım alınabiliyor mu? Vezirle alınırsa kale E sekiz, şah kaçılırsa tabii ki kale alınırsa vezir boşta, kale çarpı E sekiz eğer şah kaçılırsa. Görmüş olduğunuz gibi taşların tamamı birbirini koruyarak gelir. Peki arkadaşlar, kale çarpı D altı hem vezir istekli hem at. At D beş mükemmel hamlesi var. Kale çarpı D beş zorunlu. Aksi takdirde vezir fili koruyarak kaçmalı. Kale çarpı F beş. Vezir çarpı F beş, at E yedi, şah F sekiz gelmeli. At çarpı F beş, at harikalar yaratıyor. Vezirin bulunduğu kaleyi de tutarak gelir. Muhteşem. Olur da şah H yedi oynarsa burada mükemmel bir hamle var. Vezir çarpı G yedi, şah çarpı G yedi zorunlu, at çarpı F beş, şah herhangi bir yere, at çarpı D altı. Gerçekten muazzam. Umarım keyif alıyorsunuzdur. At B altı harika bir hamle. O yüzden fil E altı. Biraz önce bu fil nelere sebep olmuştu hatırlıyorsunuz. D yedi. A iki piyonu umurunda değil. D yedi hamlesinden sonra Yue Wang'in yapacağı pek bir şey yok aslında bakarsanız. Vezir E yedi oynasa piyonu zaten alamıyor, fil açmaza girecek. E veziri G beşe H dörde oynayacak hali de yok. G altıda pek bir iş zaten yapmıyor. Bu yüzden şah H sekiz hamlesiyle oyuna devam etmiş. Stockfish on dörtte şah H yedi veya şah H sekiz hamlesini öneriyordu. A dört. Carlsen çiviyi çakmaya geliyor diyebiliriz. G altı. Vezir C üç olası kale kaçılması durumunda vezir boşta kalmayacak. Aynı zamanda vezir C yedi istekleri de var. İyice sıkışık durumda bırakacak. Şah G yedi. Bu arada F altıdaki vezir arkadaşlar kımıldayamıyor yine. Çünkü kale herhangi bir yere açıldığında açarak şah çekmiş olacak C üçteki vezirle. A beş ile at yerine sabitlenmiş. Vezir kanadı piyonları tamamen kıpırdayamaz durumda. H beş hamlesine Magnus Carlsen rakibinin sinirleriyle oynuyor. H dört. F altıdaki vezirin çaresizliğine dikkat çekiyor. Alınması kale çarpı H beşlerle yanıtlanır. Vezir F altı kurtarmaz. Vezir düşerdi. Tabii ki daha iyi hamle kale çarpı E altı hamlesidir. Yine kazanç, yine kazanç. H dört hamlesine kale çarpı D yedi. Bu piyon boşta değil mi arkadaşlar? Fil çarpı D yedi yok mu? Kale D beş, vezirler artık kesilmeli. Şimdi fil oynanırsa kale boşta, mecbur kale kaçılacak, fil alınacak. O yüzden H dört hamlesine Yue Wang kale çarpı D yedi hamlesiyle oyuna devam etmiş. Bilgisayar şah G yedi gibi hamleler veriyor ama aslında bakarsanız pek de bir sonuç vermiyor.
At çarpı D yedi. Çünkü D yedi piyonu yüzünden kale zaten D sekize bağlıydı arkadaşlar. Fil çarpı D yedi, vezir D dört, file bir baskıyla ama kale boşta alınamıyor. Fil C altı, B dört. Bu arada vezir D dört hamlesi arkadaşlar hem F dört karesini korudu hem de H dört piyonunu. Şimdi fil B beş hamlesine vezir F bir hamlesi vardı burada. Şah H iki gelmiş. Şimdi fil A dört hamlesine artık gel vezirleri değişelim. Fil C altı. En azından alacaksan sen al, şahın bir hamle oyuna girsin. Vezir çarpı F altı, şah çarpı F altı, kale C beş. Kale beşinci yatayı terk etmek istemiyor, şahın girişlerini engellemek için. Şah E altı, şah G üç, F altı, şah F iki. Elbette hemen şah içerilere giremez çünkü G iki piyonu boşta, filin tehdidinde. Fil D beş, G üç. Yue Wang'dan kusurlu bir hamle. G beş. Arkadaşlar piyon oyun sonuna hakimseniz Magnus Carlsen'in buradaki hamlesini tahmin edebiliyorsunuz. Magnus Carlsen ne oynar ve geçer piyon yaratır. Hamleyi gördüğünüzü varsayıyorum. G dört. H çarpı G dört artık zorunlu. H beş. Yue Wang fil C altı hamlesiyle oyuna devam etmeliydi ki kalenin yedinci yataya inişini engellesin. Fil E dört. Yue Wang'ın oyundaki tek hatası, vahim hatası yok ama altı tane kusurlu hamlesi var. Magnus Carlsen'in ise elli dört hamlelik oyunda sadece F dört hamlesi hatalı arkadaşlar. O da şah gambitine giriş hamlesi. Biliyorsunuz Stockfish on dört şah gambitini fazla beğenmez. Kale C yedi. Artık H yedi karesi korunuyor. Piyon sürülebilir. F beş. Burada artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. H altı, F dört, H yedi, önce G üç, şah E bir hamlesine burada fil çarpı H yedi al diyor bilgisayar ama F üç hamlesiyle oyuna devam etmiş. Güvendiği hamle de H sekiz vezire F iki. Olur da Carlsen şah F bir gelirse altı hamlede mat var arkadaşlar burada. G üç piyonu alınmalı. Vezir F dört, kaleyi de alacak ama buna gerek yok. Çünkü şah beyaz kareye gitmek zorunda. E, D üçte beyaz kareleri kontrol eden bir fil var. Devamını tahmin ediyorsunuz. Ama F iki hamlesine Magnus Carlsen şah E iki oynamış. Fil D üç bırakmalara ise file alırsa F bir vezir tempo ile vezir çıkacak. Yue Wang'ın son denemesi ama Carlsen tempo ile vezir çıkılmasına izin vermiyor. Şah E üç hamlesinden sonra Yue Wang oyunu terk etmiş. Mükemmel bir oyundu arkadaşlar bana kalırsanız. Oldukça öğretici. Oyun sonunu öğretiyor, açılışı öğretiyor, taktik, kombinezon her şey var. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.